Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel kışlık hırka yapabileceğimiz harika bir modelle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, istersen kendimize, istersek çocuklarımıza, istersek eşimize yapabileceğimiz çok güzel bir modelimiz var. Yapılışı çok kolay ve bittikten sonra da inanılmaz düzgün duran bir modelimiz var arkadaşlar. İsterseniz biraz yakından bakalım modelimize. Bakın harika duruyor değil mi arkadaşlar? Evet. Mükemmel görünüyor. Her yönüyle çok güzel bir modelimiz arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ama kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepimize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Başlayalım. Ben şişimin üzerine yine ilmeklerimi attım. Hemen yapımına geçeceğim. Evet. Yapılışı çok kolay arkadaşlar. Hemen ilk baştan ilk ilmeğimi boş aldım. Hemen yanından bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ters bir düz diyerekten bu sıramızı çıkacağız arkadaşlar. Bir ters bir düz. Bir ters bir düz. Modelimizin ilk kurulumu bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Evet, sıramızı bitirdik. Bir ters bir düz şeklinde yaptık. Hemen modelimizin bu tarafına geçtik. Ve ilk ilmeğimizi yine her zaman olduğu gibi boşalttık. Bir tane tersimiz var bakın arkadaşlar. Hemen onu ördüm. Yanından bir düz, bir ters ve yine bir tane düz ördüm. Şimdi bu kenardaki iki tane ilmeğimi hiç saymıyorum. Burada bakın ortada bir tane ters kalacak şekilde, iki kenarında düz olacak şekilde 3 ilmek ördüm arkadaşlar. Hemen ördüm ama sol taraftaki şişime tekrardan aktardım ve ipimi aldım. O üçünün önünden geçirip yeniden düz, ters, düz şeklinde tekrardan ördüm ilmeklerimi. Ve arada bir tane tersimiz var. Hemen onu ters olarak ördük. Tekrardan 3 tane ilmeğimi ayırdım. Kenarda 2 tane düzüm, ortada bir tane tersim var. Hemen örüyorum. Düz, ters, düz. 3 ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Bakın. Hemen yine sol taraftaki şişime aktardım. İpimi önüme aldım. Ve onların önünden geçirip arka tarafa ipimi bıraktım. Ve tekrar aynı ilmekleri ters, düz, ters şeklinde ördüm.
Tersimiz ortada olacak arkadaşlar, bakın. İlmeğimiz neyi gösteriyorsa onu, kesinlikle yer değiştirme yok. Hemen ortadaki ters ilmeğimi ördüm ve 3 tane ilmeğimi tekrar ayırdım. Kenarda 2 tane ters, ortada 2 tane düz, ortada bir tane ters şeklinde. Hemen örüyorum onu. Düz, ters, düz. <clears throat> İpimi öne aldım ve sol taraftaki şişime ördüğüm ilmeklerimi tekrardan aktardım. İpimi hemen onların önünden arka tarafa gönderdim. Ördükten sonra. Şimdi hemen onu düz, ters, düz şeklinde tekrar ördüm. Yanında hemen bir tane tersimiz var. Onu ördüm. Çünkü ilmeklerimiz bir ters bir düz diye devam ediyor ya arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde iki kenarı düz, ortası ters olacak şekilde ilmeğimi gördüm. Hemen örüyorum. Düz, ters, düz. Bitirdikten sonra ipimizi önümüze aldık. Ördüğümüz ilmeklerimizi sol taraftaki şişimize tekrar aktardık. İpimizi onların önünden geçirecek şekilde aldık ve arkaya bıraktık. Yine ördüğümüz ilmeklerimizi düz, ters, düz şeklinde ördüğümüz ilmeklerimizi tekrar ördük. Yine ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine 3 tane ilmeğimizi gördük. Düz, ters, düz ördüm. İpimi önüme aldım. Ördükten sonra sol taraftaki şişime aktardım ilmeklerimi. Hemen ipi önünden geçirip arka tarafa tekrardan bıraktım ipimi. Ve yine ördüğüm ilmeklerimi tekrardan tersi ters düzü düz olacak şekilde ördüm. Ve aradaki ters ilmeğimi tekrar ördüm. Ama şunu sakın unutmayın, iki kenarı düz olacak şekilde sürekli aynı işi yapıyoruz. Evet, ilmeklerimizi ördük. İpimizi önümüze aldık. Ördüğümüz ilmeklerimizi sol taraftaki şişimize aktardık. İpi önünden geçirip arka tarafa geçirdik. Ve ördüğümüz ilmeklerimizi tekrardan ördük arkadaşlar. Yani bir sırada ilmekleri tekrardan örmüş gibi, bir sırada iki sıra örmüş gibi işlem yapıyoruz bu modelde. Evet, modelimizin ilk kurulumu bu şekilde. Hemen arka tarafına geçelim arkadaşlar. Arka tarafında sadece tersi ters düzü düz öreceğiz. Hiç başka bir işlem yapmıyoruz. Tersi ters düzü düz örmeye devam edeceğiz. Evet. Son birkaç tane ilmeğim kaldı. Hemen onları da ördüm ve modelin arka taraftan görünümü bu şekilde. Sadece ters düz görünüyor arkadaşlar. Bakın hiç başka bir şey görünmüyor. Şimdi hemen Tekrardan evet, modelimizin ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimizi her zaman olduğu gibi boşalıyoruz. Ve ipimizi birazcık gergin tutmalıyız arkadaşlar. Kenarları böyle marullu olmasın diye. Yanında hemen bir ters ilmeğim var, onu gördüm. Düz ilmeğimi gördüm. Yine ters ilmeğimi ördüm. Bakın bu defa tam tersini yapacağız arkadaşlar. Aynı ilmeklerin üzerinden değil de hemen yanındaki çaprazındaki iki ters bir düz ilmeğimizi, iki düz bir ters ilmeğimizi model kuracağız. Hemen şimdi örüyorum. Düzümü ördüm, tersimi ördüm, yine düzümü ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Ördüğüm ilmeklerimi diğer şişime aktardım. Hemen o ördüklerimi tekrardan tersi ters, düzü düz olacak şekilde yine ördüm. Ortada bir tane tersimiz var, ördüm. Hemen bakıyorum. İki tane düz, bir tane ters ilmeğim var. Hemen onları tersi ters, düzü düz olacak şekilde ördüm. İpimi öne aldım. Ördüğüm ilmeklerimi tekrar sol taraftaki şişime aktardım. İpi önünden geçirdim. Önünden geçirdiğim ipimi tekrardan ilmeklerimi örmek için kullanıyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Şöyle. Hemen bakıyorum. İki tane düz, bir tane ters ilmeğim var. Hemen onları örüyorum arkadaşlar. Tamam. İpimizi önümüze aldık. Ördüğümüz ilmeklerimizi tekrardan bu taraftaki sol taraftaki şişimize aktardık. İpimizi önünden geçirdik. Arka taraftan tekrardan düzü düz, tersi ters örmeye devam ediyoruz. Tersi ördük arada. Yine aynı şekilde ilmeklerimizi ördük. İpimizi önümüze aldık. Ördüğümüz ilmeklerimizi sol taraftaki şişimize tekrardan aktarıyoruz. İpimizi önünden geçirdik. Arka taraftan tekrardan ördüğümüz 3 tane ilmeğimizi tekrardan ördük. Hemen yanındaki tersimi ördüm. Hemen 3 tane ilmeğimi gördüm ve düz, ters, düz şeklinde ördüm. İpi öne aldım. İlmeklerimi aktardım. İpi önünden geçirdim ve arkaya koydum. Hemen düz, ters, düz şeklinde ördüm. Hemen kenardan bakıyorum. Düz ilmeğim, ters, düz. 3 tane ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım ve ilmeklerimi tekrardan aktardım. İpimi öne aldım ve arka tarafa doğru geçirdim tekrardan. Düz, ters, düz ve kenardaki son ilmeğimi de ters ördüm. Ve bir model daha kurmuş oldum bu şekilde arkadaşlar. Hemen göstereceğim.
Kesinlikle üst üste değil. Hepsi birbirinin çaprazına geliyor arkadaşlar. Şimdi yine modelimizin arka yüzünden tersi ters düzü düz örmeye devam edeceğiz. Modelimizin arka yüzünü tamamladık. Ön tarafa geliyoruz yine. Her düzüne geldiğimizde bir model kuruyoruz arkadaşlar. Çünkü kısa kısa kuruluyor modelimiz. Her sırada hemen modelimizi kuralım. Kenardan ilk önce bir tersimiz var, örüyoruz. Ve ilk düz ilmeklerimizi gördük. Hemen düz, ters, düz şeklinde ördük. İpimizi öne aldık. Önden arkaya geçirdik. Ve tekrar düz, ters ördük. Bir tane tersimiz var. Bakın görüyoruz. Hemen onu ördük. Kenardan bir düz, bir ters, bir düz şeklinde 3 tane ilmeğimi tekrar örüyorum. Bunları ördükten sonra ipimizi öne aldık. İlmeklerimizi sol taraftaki şişimize aktardık. İpimizi arka tarafa geçirdik. Hemen düz, ters, düz şeklinde o ilmeklerimizi tekrar ördük. Aradaki ters ilmeğimizi ördük. Düz, ters, düz. Yine ördük. İpimizi öne aldık. İlmeklerimizi aktardık. İpimizi hemen arka tarafa geçirdik. Düz, ters, düz şeklinde ilmeklerimizi tekrar ördük. Hemen yanındaki ters ilmeği ördük. Düz, ters, düz. 3 ilmekte model kuruyoruz arkadaşlar her defasında. İpimizi öne almayı unutmuyoruz. Ördüğümüz ilmeklerimizi sol tarafa geçiriyoruz. İpimizi arka tarafa aktarıyoruz. Aynı ilmekleri tekrardan örüyoruz. 3 tane ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. İpimi önden arka tarafa geçirdim. Ortada ters ilmeğim var, ördüm. Düzümü ördüm. Hemen ters ilmeğimi tekrar ördüm. Bu şekilde. 3 tane ilmeğimizi gördük yine. Kenarda düz ilmek, ortada ters ilmek olacak şekilde ördüm. İpimi öne aldım. Ördüğüm ilmeklerimi sol taraftaki şişime aktardım. İpimi arka tarafa geçirdim. Düz ördüm, tersi ördüm. Yine düz ördüm. Sonda kalan ilmeklerimi ise ters düz şeklinde bitirdim. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz çok güzel durdu. Gerçekten çok harika durdu. Her renkte kendini gösteren harika bir modelimiz var. Evet.
Yeşilde de çok güzel durdu arkadaşlar. Diğer modelimde de güzel durdu. Hemen onu göstereceğim size. Modelimizin arka yüzünden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzünden görüntüsü bu şekilde. Evet, büyük modelimize tekrar bakalım. Çok güzel görünüyor. Bütün renkte kendini gösteren harika bir model arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar diyorum arkadaşlar. Başka modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.